Merhabalar arkadaşlar. Bugün ot biçmeye geldik evin önüne. Otlar bayağı uzamış. Babam şimdi işlemeye başladı ot motoruyla. O yorulduktan sonra ben alacağım. Bayağı otlar uzamış işte arkadaşlar. Yürümekte de zorlaşıyor işte. Bir de yılanlar bayağı çoğalmış. Annem geçen yılan falan görmüş. O yüzden yani tehlike olmasın diye. O yüzden otları biçmeye geldik. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar. Babam şu anda şuraları işliyor. Kirazların dibini. Arkadaşlar yukarıda evin önünde yolları işledik. Daha mandallar duruyor. Böyle yazıya geldik. Şuraları işledik. Şu patatesin kenarlarını. Şu şekilde yürüyebileceğimiz şekilde. Şöyle şuralarda ısırgan otları çıkmış hatta. Buna değdiğimizde ellerimiz, kolum falan bir yerini değdirdiğinde kaşınıyor. O yüzden biraz sıkıntılı bir bitki. Şu şekilde şurası açıldı. Hem de patateslere gölge olmamış oldu. Patateslerimiz de maşallah böyle büyümüş. Daha işte 1-2 gün var işte sulamasına, sulayacağız inşallah. Tavuk gübresi koyduk belli yerlere çuvallarla. Onları sularken vereceğiz. Daha güzel ve daha çok verimler için kullanıyoruz tavuk gübresini. Şu şekilde arkadaşlar. Önceki videolarımızda zaten patates videosunun çekimin videosunu koyduydum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle şuralar. Yolları şöyle işledik. Şu şekilde tırmıkla da çekiyorduk. Dedim bışkıya al geldi. Dalların bazı yerleri şey olmaya başlamış, ölmeye başlamış. O yüzden onları keseceğiz. Şu şekilde.
Şuralarda da tavuklarımız var. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yazıyı şu anda bitirdik. Mandallara geldik. Babam şuradan işliyor. Şu şekilde. Şuraları şöyle işledik. Şurayı da daha işleyeceğiz. Bu şekilde şöyle arkadaşlar.
Here we go.
Hayırlısıyla bitirmiş bulunmaktayız. Saat 4'ü 5 geçiyor zaten. Hala sabahtan beri biçtik. Şu şekilde şurayı da yolumuzu açtık. En son burayı biçtim ve bitirdim. Şöyle yoruldum. Fena, yarın da Sivri'ye gideceğiz. Orada da ot işleyeceğiz. Sonra bir de boru patlamış, onu değiştireceğiz inşallah. Onu da çekerim yarın gittiğimde. Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. İzleyip beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.